Selam millet. Ee, bundan önceki değil de ondan da önceki videoda şeyden bahsetmiştim. Shoreline'dan bahsetmiştim. Ee, şimdi size çok kısa bir şekilde bir şeyi göstermek istiyorum. Shoreline'da e, kendime göre çizdiğim rotayı. <clears throat> Bakalım oyun bulabilecek mi? Ya bu oyun bulana kadar söyleyeyim. Yani öncelikle <clears throat> P M C olarak da oynadığınız zaman nerede doğduğunuza bağlı tabii. Ya şimdi bazı haritaların dizaynlarını ben hiç sevmiyorum. Örneğin Interchange haritasını hiç sevmiyorum. Ee, neden derseniz çünkü ya birincisi çoğu zaman çok uzakta doğuyorsun. Ee, önce bir koşma simülatörü oluyor oyun sana. Ve hani içeriye girdiğin zamanda da hala koşmaya devam ediyorsun. Ee, yolda ölürsün mü ölürsün, bir şey olur mu bir şey olur. Hadi içeriye girmeye başardın ölmeden, yara almadan. Sonra <clears throat> içeride işte hani herkesten önce tekno mağazasına ulaşmaya çalışıyorsun. Ee, ne bileyim Tetris için, işte ekran kartı için falan. Ondan sonra da tekrar hani çıkış atmak istediğinde aynı şekilde geri koşacaksın on saat. Yani çok şey yani çok sinir bozucu. Ee, ya onun için sevmiyorum. Burada da şu Road to Customs çıkışı var ya. Orada doğduğunuz zaman yani yakınınızda lootlayacak hiçbir şey yok. Bir üç tane gizli stash dışında. Ha, kötü mü değil ama yine de yani o da pek hoşuma gitmiyor açıkçası. Şimdi abi kaç dakika kaldığına bir bakalım. yirmi dakika, tamam, yirmi dakikada hallederiz. Abi bak. Şu köye dikkat edin, tamam mı?
Şuradaki köye özellikle dikkat edin gece geldiğiniz zaman. Çünkü gece kultistler spawn olabiliyor. Ama bu köyde de güzel lootlar çıkabiliyor o özellikle sandıkların içinde. E gündüz de yine aynısını söyleyeceğim ama insanların yüz metresi olabilirsiniz. Yani burada hakikaten, çünkü orası bir de bataklık yer. Bastığınız yer yer değil. Yavaş yürüyorsunuz. Şurada bir tane gizli stash var. Şuna bir bakalım. Dandik. Şu yukarıda şu, şu çam ağacının altında da bir tane gizli stash var. Ona şimdi gitmeyeceğim. Bir de o da çok böyle açık duruyor. Sağ aşağıdan eleman gelse vurabilir. Bak şuradaki ev de güzel loot atabiliyor. Şuradaki ev. Ama oraya sanırım girilmiş. Ee, bir tane görev var ya. Ee, Jäger'ın verdiği. Courtney Visit. Yapmanız gereken ne biliyor musun? Şu evin önüne gitmek. Tamam mı? Şunun önüne gitmek. Şuradakinin, bir de şurada bir tane yol gidiyor. Hemen şu arkadaki, bak nişan aldığım ev. Şu arkadaki var ya. O evin önüne gittiğiniz zaman görev tamamlanmış oluyor. Buraya girilmiş. Şu sağda kalan köyde de ee, bir iki evde anahtarlar var. Yani ceketler var. Bakabilirsiniz. Eğer olur da şimdi hemen ölecek olursak ee, şey yapacağım. Eskiden şurada benzin spawnlıyordu. Sanki ses duydum da emin değilim. Bak birinci ev o ev, tamam mı? İkinci yer burası. Oraya da bakın.
Şu sandığı hiç açmıyorum çünkü sağdan ee, ormanın içinden kafama yemek istemiyorum. Önceleri açıyordum ta ki bir keresinde kafama yiyene kadar, sonra bir daha bakmadım. Bak bu eve, tamam, bu eve bazen bak, yani çoğu zaman, bazen demeyeyim de harbiden çoğu zaman bakmıyorlar. Yani P M C ile girdiğim zaman, bir de uzak yerde doğduğum zaman buraya neredeyse hiç bakılmamış oluyor. Buraya bakmanızı tavsiye ediyorum. Toplamda dört tane ceket var. Yani Market Key'den tut Ultra Med'e kadar buradan çıkarmışlığım var. Ama tabii şimdi hiçbir şey çıkaramadık. Bir de Shoreline'da nedense F P S'm çok düşüyor ya. Ama bazen de düşmüyor. Ben anlamadım. Herhalde çok oynayınca mı yapıyor? Ne yapıyor anlamıyorum ki. Ah, kar batarya bulduk. Çok lazımdı. Onların da fiyatları düştü. kırk K'ya kadar. Yani düşünsene altı tane slot var burada. Tamam mı? altı slot harcıyor. Ve verdiği para kırk K. Şaka gibi. Neyse abi, bu köyü bitirdikten sonra bak bilmiyorsan neyse şunu da göstereyim de içimde kalmasın. Şurada da bir tane gizli stash var. Ama buraya açılmış.
Şuradaki evlerde de e, dikkat edin burası, buraya. Burası da çok uğranılan bir bölge. Aynı zaten girilmiş. İki tane kasa var, tamam mı? İçeride. Üst katta iki kasa var. Artı iki tane ceket var direkt girişte. Ve e, sanitar da burada çıkabiliyor. Ona bakacaktık. Şimdi Wipe'ın başı olduğu için <clears throat> insanlar şeyi e, Pier'a gidiyorlar. Tamam mı? Görev var işte. Hatta terapist bir tane görev veriyor. İşte sanitarın optimal scope mudur ne boktur onu getir diyor. Ondan sonra bir şey daha istiyor. Onun için de cottage'a girmeniz gerekiyor. İşte o ikinci villaya. Onun için de cottage anahtarı lazım. O yüzden o cottage anahtarı o kadar pahalı. Hep beş yüz, altı yüz, dört yüz K bandında. <clears throat> Bir de bak, standart sürümü sahip olan arkadaşlar için söylüyorum. Bence siz ne yapın biliyor musun? Kendinize işte dört tane scav box alın abi. Hani parayı yapın, sonra dört tane scav box alın. Burada bir şeyler ölmüş. Zırhlar mıhlar fırlatılmış. Bizim kulaklığımız yok. Bak yüz metre yaptıkları zaman buraya da çok yatıyorlar. Buralara çok dikkat edin. Özellikle karşı taraftan geldiğiniz zaman aynı şekilde karşıda bak şurada bir tepe var ya. Oraya da yatıyorlar. Yani sahilden yürüdüğünüz zaman langur lungur yürürseniz birinin yüz metresi olabilirsiniz. Bak o oyuncuydu galiba. Ya da Scav.
Bilmiyorum, belki vurur. Muhtemel vurur ama yine de bir hello diyelim. Hello mate. I'm friendly. I'm friendly. Look, I have a knife. I have a knife. Did they already loot it here? Ha, lootlamışlar. Lootlamışlar bile. Neyse biz şu arkaya gidelim. Arkada da çünkü bir şey var. Gizli stash var. Hemen şurada. Tabi adam bizi öldürmeye kalkışmazsa şimdi. Bilemeyiz abi. Belki çat diye sıkar. Kim bilir. Aslında biz, biz de buradan çıkabilirdik de. Neyse burayı da hallettikten sonra tamam. Hani baktınız ki burada boss ölmüş. Ee, işte itemler, itemler, cartlar, curtlar var. Direkt toplayın. Eğer çıkışınız Lighthouse'sa Lighthouse'tan çıkışınızı yapın. Hiç başka yere daha uğramanıza gerek yok. Zaten üstünüz muhtemel dolmuş olacaktır. Ya da o diğer yerlerden, bahsettiğim diğer yerlerden değerli bir şey topladıysanız, ne bileyim işte Market Room Key olur ya da işte Ultra Met'tir, carttır, curttur, onlar olur. Direkt çıkış at gitsin. Şimdi aslında bir de şeye gitmek isterdim. Şu su kulesi var ya şurada, şu hizada. Oraya gitmek isterdim bir de ama o zaman zaman yetmeyecek. Ee, orada da şey çekmeceler var. Çekmecelerin içine işte diary mayary çıkıyor. Ya biliyorsunuz o büyük olan diary'ler var ya, siyah iki slotluk. Onlar kırk K'ya gidiyor. Yeşil olan küçükler de otuz küsür K'ya, otuz iki, otuz iki, otuz bir K'ya. Büyüklerden yanlış hatırlamıyorsam dört tane, küçüklerden de iki tane verdiğiniz zaman, ya da tam tersi de olabilir. Şu an Aklımda değil de şey alıyorsunuz. Em, Peacekeeper'da trade atıyorsunuz. Intelligence folder için. Bakmayın bak, e, şeyde Scav Case'te mesela en güzel itemleri aslında şey veriyor. Moonshine veriyor. Ama Moonshine'ın Intelligence Folder'dan daha e, <clears throat> şey olması, düşük olmasının sebebin, yani en büyük sebeplerinden biri ya da en büyük sebeplerinden biri demeyeyim de en büyük sebebi aslında onu üretebiliyor olman. Intelligence Folder'ı da üretiyorsun ama o çok daha uzun sürüyor. otuz saat sürüyor. Şu anahtarlara da bakın arkadaşlar. Burada da güzel şey çıkabiliyor. Bir de bak eskiden mesela şey, eskiden dediysem o kadar da çok eski değil. Geçen wipe'da e, şu hemen şu resort'un arka tarafında kalıyor. E, Ra- e, Rock Mountain Passage diye bir çıkış oluyordu, tamam mı? Mesela adam ya bir, bir terim var, tamam mı, bu yabancılarda. God spawn diye. Yani tanrı spawn, yani onu öyle adlandırmaların sebebi o tarafta doğduğun zaman resort'a çok yakın oluyorsun, tamam mı? Şu S J Tab var ya, daha demin bastım hani. Onu bir basıyorlar. Sonra bütün daha diğer insanlar gelmeden bütün önemli odaları lootlamış oluyorlar. Bak şuraya da bakın, burada e, key card çıkıyor. Hangi renkti? Mavi miydi? Mavi çıkıyordu galiba. Hazır buradayız. Şu ağaca bakalım.
<laughs>
Bana mor top gerekiyordu. Neyin nesiymiş?
Ну и чё тут за хуйня?
Katılıyorum sana.
Neyse dört dakika kaldı. Bir de şu önemli şeyleri göstereyim iki dakika. Odaları göstereyim, sonra da çıkışımı atarım buradan. Dolmuyor ki enerji. Yavaş doluyor. Abi bak burada Sanitar'ın odası. Tamam mı? Düşünsene LEDX falan unutmuş olsalar da zor ihtimal. Sanitar'ın odası yüz on. Hani Tape K olarak geçiyor. üç dakika var. Şu oda iki yüz yirmi iki. Bu, e, Bitcoin ekran kartı LEDX çıkabiliyor. Şurada LEDX çıkabiliyor. Şurada yerde değerli loot olabiliyor. Oha, iki tane motor var. Almamışlar. Acaba şu şeye baktılar mı? Ha, oraya bakmışlardır muhtemelen. Motor değerli. Motoru alalım. üç dakika var. Ee, ne demiştik? iki yüz yirmi iki. Tamam mı? iki yüz yirmi iki önemli. Artı burası bak. Buraya girdiğiniz zaman şu odadan hemen geçiyorsunuz. Şuraya baktığınız zaman şey çıkabiliyor. Red key card çıkabiliyor. Bir üst taraf da var. Oraya şimdi gidemeyeceğim. Zaten burayı biliyorsunuz. Hani üç yüz biri biliyorsunuz. İ-, İlla ki duymuşsunuzdur üç yüz biri. Orada da, e, ekran kartı, LEDX falan çıkabiliyor. Şurada hemen onu da göstereyim. Bak burada iki yüz on altı güzel loot atıyor. E, iki yüz on sekiz, iki yüz yirmi bir veya iki yüz yirmi iki. Bu odalardan bir tanesine sahip olursanız yeter. Burası da güzel. Zaten anlarsınız. Böyle anahtarlar bazen çok ucuza satıyorlar. Yani o zaman anlıyorsunuz ki yani tamam burada bir cacık yok. Aa, bak D-Full'ü unutmuşlar. D-Full de değerli. Şu ne? Dandik.
Scav'le oynadığın zaman işte bu rahatlığı veriyor.
Ну чё, пацанчики, ну-ка, блядь, все сюда ко мне.
Lan yetişemeyeceğiz. Şu aşağıda bak, şu zımbırtının üstünde de LEDX çıkabiliyor ya da optimal Optimaloskop mudur nedir, ondan çıkıyor.
А вот тут друган мой бывал точно.
Aa, son elli dört saniye. Neyse, umarım bu ufak tur, e, size yardımcı olur loot runlarınızda. Hani biz çok karlı çıktık mı çıkmadık mı tartışılır. Yani şöyle söyleyeyim, bir tane Scav backpack'imiz oldu, tamam mı? Hani farz edelim ki P M C'mizde hiçbir şey yok. Scav back çantamız hazır. Bir tane A K yetmiş dördümüz hazır. Full zırhımız var. Level üç klasmanda. Ee, şeyimiz var. İşte rigimiz var. El bomba, morfin, esmaç, birazcık da para. Bıçağı boş ver. Bunun üstüne bir de topladığımız malzemeler var. Hadi ya. Ha, şu droplar falan başladığından beri gerçekten çok şey ya, çok yavaş ilerliyor. Neyse abi, sonuç itibariyle şey demek istedim ben. Hani o dro-, e, şey, em, <clears throat> topladığınız itemleri en kötü satarsınız ya da kendiniz kullanırsınız. Eğer kullanmanız gerekiyor ki kendiniz kullanırsınız. E, daha çok başındaysanız satarsınız, tamam mı? Ondan sonra da, e, şey iki üç tane şarjör kutusu alıp mermisini alıp bu sefer de P M C ile akarsınız. Ona göre kendiniz şekillendirirsiniz. Yani gördüğünüz gibi inanılmaz şey yani. Karlı bir iş ve bütün iş bitmiş oluyor. Sizin yapmanız gereken tek şey milletten uzak kalıp, kalan insanlardan uzak kalıp ve hemen anında o meşhur yerlere rushmayın abi. Bir sağa sola bakın, sağa sola bir lootlayın, şey yapın. Hemen böyle yok resort'a dalacağım, resort'a gideceğim. Öyle yapmayın. Öyle yaparsanız ölürsünüz. Çünkü orada hala adam olur. Benden buraya kadar dostlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.